Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber Gönen'den geldik Bayramış Mahallesi'ne. Güzel bir bağın çekimi için geldik. 650 metrekare olan güzel bağımızın çekimi için geldik. Bağda neler var? Asma var, işte armut var. Değişik meyvelerden oluşan bağımızı tanıtımına geldik. Mal sahibini de bu arada tarlada bulduk. İbrahim Bey merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Bu tarlayı hoş gördük. Bu tarlayı bağı satmak istiyoruz.
Evet.
Bu bağda neler yetiştirebiliyoruz?
Bu bağda gördüğünüz gibi işte bakla, soğan, bezelye, sarımsak bahçe olarak da kullanıyoruz. Meyvelik olarak da kullanıyoruz. Armutumuz var.
Evet.
Ayvalarımız var. Bunun yanında incir var. Armut var. Üzümler var. Yapraklarını özellikle bunu kırıyoruz.
Üzüm var. Şu küçük olan meyveler ne meyvesi?
Küçük olan meyveler armut.
Armut. Çiçeklerini de açmışlar.
Evet.
Yanında ayva da var.
Ayvalar var. Alt boyda elmalarımız var orada.
Evet.
Zeytinlerimiz var bu tarafta.
Zeytinleri var.
Zeytin ağaçlarımız var.
Güzel bir bakımını yapmış İbrahim Bey.
Bahçe olarak kullanıyoruz.
Çepelenirken yakaladık onu.
Nohut ektik yeni <laughs> bu sene.
Nohutlar da bitmeye başlamış.
Evet.
Allah'ın izniyle geleceğiz. Olduktan sonra bunları
Hepsi inşallah çok güzel olacak.
şey yapacağız.
Değerlendirmeye çalışıyoruz.
Şimdi köye ne kadar mesafemiz var İbrahim Bey?
Köy 500 metre.
500 metre.
500 metre mesafemiz var.
Manyas asfaltına da
Asfalta da o kadar diyelim.
300-500 metre mesafede bu güzel konumda olan bu bağımız Gönen Güçlü Emlak'tan satılıktır.
305 Evet.
Fiyatı iç açıklamalarda yazıyor. Fiyatı da makul fiyatlarda. İbrahim Bey'in dediği rakamları yazıyoruz. Pazarlık var mı? Tabii ki pazarlık sünnettir. Bizi Gönen Güçlü Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet diyoruz. İyi günler dileriz. Hoşça kalın. İbrahim abicim Allah'a emanet. Teşekkürler.
Allah'a emanet olun inşallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Tekrar bekliyoruz inşallah.
Hadi çek bir iki tane.